Mutfağımdan herkese merhabalar. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün focaccia ekmeği yapacağım. Nedir bu focaccia ekmeği derseniz, İtalyanların bol zeytinyağıyla yaptığı bir ekmek bu. Adına da focaccia demişler. Zeytinyağlı ekmek demek. Bu ekmek bildiğimiz ekmekler gibi dışı çıtır, içi yumuşak değil. Zeytinyağlı bir hamur olduğu için keke de benzeyen bir dokusu var. Çok da lezzetli bir ekmek. Biz bu ekmeğe Akdeniz ekmeği diyoruz. Görüntüsüyle muhteşem olan bu ekmeği kahvaltıda da çok iyi gidiyor. Ama çay saatlerinde de servis edebilirsiniz. Bu ekmeğimiz için gerekli olan malzemeleri ben burada hazırladım. Şimdi ekmeğimin yapımına geçeceğim. Zaten ekmeğimi yaparken ne kadar kullandığımı da belirteceğim. Evet, 500 gram unumun içini açtım, ortasını bu şekilde. Bir paket kuru maya, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı mısır unu, 300 milim 1,5 su bardağı su, 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Bir de kurutulmuş domatesim var. Ben biraz bunu ılık suda beklettim. Küçük küçük doğradım ve onu da ekliyorum. Şimdi bu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Suyumuz da biraz ılık. Çok sıcak değil, çok da soğuk değil. Evet, biraz da elimizle yoğuralım. Bu hamuru en az 5-6 dakika yoğurmamız gerekiyor.
Ekmeğimi tezgaha aldım ve biraz daha zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağı eklemekten kaçınmayın hanımlar. Bu ekmek zeytinyağlı daha çok lezzetli oluyor. Bu şekilde biraz daha ben yoğuracağım. Bu ekmeği sadece taze kekik ve zeytinle de yapıyorlar. Zeytinli, peynirli de yapıyorlar hanımlar. Ben bunu bugün bu şekilde kuru domatesli, soğanlı, zeytinli yapmayı tercih ettim. Sizler bunu istediğiniz çeşitte, sevdiğiniz baharatlarla da tatlandırabilirsiniz. Tam 5 bardak un ve 300 milim su tam denk geliyor hanımlar. Bu şekilde kıvamı. Şimdi ben hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Tabağımın içine tekrar bir miktar zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bu şekilde üzerine de sürdüm. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerini streçle kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurum iyice kabardı, görüyorsunuz. Yaklaşık 3 katına çıktı. Şimdi tezgahımı biraz yağlayacağım. Ve hamurumu tezgaha alacağım. Evet, ne kadar güzel mayalanmış görüyorsunuz. Bu şekilde katlayarak biraz da burada yoğuracağım. Bu ekmekte biraz zeytinyağını bolca kullanıyoruz. Özelliği bu çünkü. Benim böyle bir kek kalıbım vardı. Ben bunda yapacağım ekmeğimi. Ama siz borcamda da yapabilirsiniz.
Bu şekilde kalıbımızın içine yerleştiriyorum. Evet, ekmeğimizin üzerine bu şekilde parmaklarımızla mıncıklayarak çukurlar açıyoruz. Şimdi domatesleri o çukurlara yerleştiriyorum. Bir tane kırmızı soğanımı yerleştiriyorum. Biraz bastıralım. Hamurumuz kabarıp pişince soğanlarımız dışa yüzeye çıkmasın. Evet. Şimdi ince kıymış olduğum biberiyeden de serpiştiriyorum. Biberiye sevmeyenler için kekik de serpiştirebilirler. Biraz da zeytinle süsleyeceğim. Şimdi hamurumu 200 derecede ısıtmış olduğum fırında yaklaşık tam yarım saat pişireceğim. Fakat fırına vermeden önce tepsi mayası dediğimiz mayalandırma işlemini yapacağım. Yarım saat 45 dakika kadar bu şekilde biraz daha mayalanacak. Evet arkadaşlar, ekmeğim yarım saat daha mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha kabardı. Şimdi fırına vermeden önce biraz deniz tuzu ekliyorum. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırınıma yarım saat pişirmeye veriyorum. Evet, ekmeğim fırından çıktı ve üzerine şimdi bolca zeytinyağı sürüyorum. Ekmeğim 10 dakika kadar dinlendi. Sıcaklığı gitti ve şimdi dilimliyorum. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sabah kahvaltılarında ve çay saatlerinde sunulabilecek en güzel ekmek bu. Harika görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Focaccia ekmeğimiz pişti. Servise hazır. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.